Kaç yıldır birliktesiniz?
Dört sene birlikteydik. Üç sene önce ayrıldık. Bu sene tekrar başladık.
Düzelteyim, ayrılmadık. Ceylan beni terk etti. Üstelik evlenmemize iki gün kala.
Ne oldu da terk etti sizce?
Tabii ki ailemle yaşamak istemediği için.
Onun öyle olmadığını çok iyi biliyorsun. Ailenle yaşamak, senle yaşamaktan çok daha kolay, inan bana.
Ablamı gördüğünde öyle demiyordun.
O meseleyi konuşup halletmiştik ha. Ne olursa olsun bana saygı duyduğun sürece deneyeceğim demiştim.
Bırak Ceylan Allah aşkına, bunların hepsi kafayı yemiş, kaçayım kurtarayım kendimi demedin sanki. Biz de bunu anlamadık.
Ceylan Hanım sizce ürküp kaçtı öyle mi?
<laughs> Ürkmek biraz naif kalabilir. Bayağı topuklarına vura vura kaçtı diyebiliriz. İsterseniz kendisi anlatsın. Ben yalan söylüyorumdur belki.
Siz kendiniz açıklamak ister misiniz Ceylan Hanım?
Evet Ceylan Hanım. Beni hayatınızdan nasıl şutladığınızı anlatmak ister misiniz?
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar suçlayıcı bir dil kullanıyor. Nasıl da manipülatif.
Ben sadece kendi tarafımdan olanı anlatıyorum.
Ceylan Hanım, ilişkiyi neden sonlandırdığınızı anlatıyordunuz.
Bak bak bak. Nasıl da yalakalık yapıyor Ceylan'a. Bunlar kesin önden anlaşmış, ben sana diyeyim.
Son yaptığı şey canımı çok acıtmıştı. Yani onun artık geri dönüşü yoktu. Eğer geri dönseydim kendime olan saygımı kaybedecektim.
Onun yerine bana olan saygını kaybetmeyi tercih ettin.
Hangi olayda?
Bu da magazin peşinde ha. Ortalığı kızıştırmaya çalışıyor. Ceylan'ı gözüne kestirdi galiba.
Her ne olduysa sizi epey sarsmış. Bununla ilgili konuşmak ister misiniz?
Tabii bir o sarsıldı çünkü. Evlenmemize iki gün kala elinde davetiyeyle öyle kalan ben hiç sarsılmadım. Niye sarsılayım canım? Benim duygularım yok ki zaten.
Acılarımızı mı yarıştıracağız şimdi ha? Hangimiz daha çok sarsıldı diye.
O sergi senin, bu sergi benim gezerken eminim senin acın, sarsıntın daha uzun sürmüştür.
Ya sen bana demedin mi? Bundan sonra işine karışmayacağım. Kıskançlıklarımla seni boğmayacağım. Bunaltmayacağım. Sana güvenmeyi öğreneceğim demedin mi sen bana?
Size vaat edilenler karşılanmadı.
Evet.
Ve bunun devam etmesinden korktunuz.
Buyurun. Size bir sarsıntı daha.
Siz bunları anlatırken Han Bey ne hissediyor olabilir sizce?
Zevkten dört köşeyim ya. Nasıl hissedeceğim? Sürekli sarsılıp duran o zaten.
Hala sarsıntı diyor. Gerçekten delireceğim ya.
Ya sen evlendin be, evlendin. Benim üstüme gittin. Aşık oldun, evlendin sen. Ben hiç kimseyi alamadım hayatıma. Devam da edemedim, kaldım öyle. Benim acılarımı küçümseyemezsin.
Ben senden daha şanslıydım yani. Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Hayır, öyle düşünmüyorum.
Ceylan haklı doktor bey. Ben ondan sonra birini sevdim. Beni hayata döndüren birini. Evlendik. Hatta neredeyse çocuğumuz olacaktı. Ama maalesef öldü. Kaybettim onu. Ama eminim Ceylan daha çok sarsılmıştır. O yüzden ben sizi baş başa bırakayım. Onun travması daha büyük. Siz onunla ilgilenin. Mutluluklar.
Kusura bakmayın.